Lan bence ya.
Arkadaşlar trip attı. Trip attı. Haberlere çıktı. Şok şok şok.
Ha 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 ha. YouTube hesabı bile var.
Lan bu.
Bir abonesi var. Onun da sadece o atmış.
Ah çek çek. Dur. Ah çek çek burayı çek.
Lan burayı kes kameraman. Doğru, ben kameramanım. Şık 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 şık.
Allah Allah.
Kestim.
Lan ya.
Ya biliyor musun bence bir
Dream'i, bu Dream'i bile geçemez.
Ne?
biliyor musun bence P U B G videosu çeksin
Gri mi?
Evet.
ya.
Grim kim?
Dream'i biliyor musun? Aç tabletinden YouTube'u göstereyim.
Einstein.
Aç tabletini YouTube'dan göstereyim.
Einstein.
Dream.
Şok şok şok. Laf soktum. Arkadaşlar laf sokma konusunda iyiyim.
Sen ne diyorsun? Laf, kok, laf sokma konusunda iyiysen e, sok bana bir tane.
Fıs. Tamam. Sokuluyor. Arı, arılar gelin. E, arı gelmiyor. Pişt, oluş. Gel pisi pisi.
Lan bu nasıl laf sokmak ya? Ben okulda resmen üç kişiyi dövmüştüm. Dörde yükselmedi. Abi gıcıksın ya. Bu çocuk gıcıklıktan Nirvana. Sen değilsin.
İstersen be, istersen benim okulda
Enes Batur'a şikayet edeceğim. Hemen Enes Batur'u arıyorum. Dırrrr. Alo.
Lan o ne yapacak bana?
Buraları kes kameraman.
Ne yapacak ha? Gelsin ne yapacak? Aferin kafasına vur.
Ben ben yemem. Ben yemem. Ay bacağıma yedim.
Lan bu çocuğu dövesi geldi. O kadar gıcık ister misin? Sana yok. Buna var. Ha.
Güzel. Bak. Bak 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 bak.
Ne ne?
Lan ya abi bu çok gıcık bir şey ya.
Evet yani.
Dream'in yirmi milyon abonesi gibi böyle bir şey var. Bunun kaç abonesi var?
Bir. Onda kendisine atmış.
Oğlum sahte klavye bile geçmiş ya.
Ya. <laughs> Enes Batur beni görse çıldırırdı. Ay, ama Einstein benim kadar zeki değil, görmedi.
En noob YouTube.
O zaman o zaman elektrikleri keselim. Bütün dünyadaki elektrikleri keselim. Sen de elektrik ele, elektriği bul. Dalga geçmeyelim insanlarıyla.
Size vereceğim. Brawl Stars'ta serseri mortisi var.
Doğru.
Ne?
Serseri Mortis'im var.
Oha. Lan benimki.
Kendi göstersin.
Lan yeter ama ya. Bir şey oldu.
Arkadaşlar bak.
En son açtığım beş mega kutudan da beş yazdı.
Ay ya ya.
Bana benim babam Brawl Stars oynuyor.
Ben bir şey diyeyim mi?
Babamın hesabından ben bir mega kutu açtım, yedi yazdı.
Bana bir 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 kere bir yıl bile bir karakter çıkmamıştı.
Abart. Kupayalı ödülleri var.
İyi oynayamıyordum. Kupa yoluna da geçemiyordum.
Babamın kırk karakteri var.
O yüzden.
O kırk dört değil mi?
Arkadaşlar gözüme bakın. Şu salağa bakın bakın bakın. Tık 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 böyle bir yardım.
Lan bu ev bu gıcıktan vuramam.
Zih, zihnim yanıyor. Yak, zih, zihnimi
Yani elimde silah olsa bunu vurmam, kendimi vurarım ben bunun yanına.
tehdit. Kalbim kırıldı. Pepe'nin şarkısını verin buraya. Kalbim kırıldı.
İnşallah cehennemin dibine kadar gireriz. Ne girdin? Buraya. Şöyle bak. Akıllı.
Arkadaşlar.
Öyle mi?
Tabii.
Valla bu video sakıncalı olabilir.
Telefon Kalpte her şeyde var.
Valla.
Aa ne güzel. Ali. Ah Ali Deniz.
Bu videoyu, bu videoyu çabuk internette yayınlamam lazım.
Welcome, welcome.
Yeah,
Trip atıyor.
Yeah.
Trip trip trip.
Ali İbrahim.
lan yeter.
Hadi gel. Gelecek sefer Ali Mert'i alırız, dışarıya çıkarız parka.
Evet evet. Gidiyor, alasmaldık deyin arkadaşımıza.
Anam anam anam.
Bay bay.
Kaç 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 kaç.
Alasmadık dedin mi arkadaşlarına? Arkadaşlarına alasmadık dedin mi?
Trip atıyor billahi ya.
He?
Görüşürüz.
Billahi trip atıyor.
Trip mi atıyor?
Ama
Evet, ben kaçıyorum. Vay.
Çikolatanı unutma.
Yok, ay çıkış burası değilmiş.
Bırak çikolatanı, arabayı bakıyorum.
Vereyim mi? Gel.
Burası mı çıkış?
Evet, orası çıkış.
Burası mı? Burası mı?
İstersen git Nadia ablana da.
Burası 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 burası.
Nadia ablası
Hoşça kal de.
Ne?
diyor ya.